Merhabalar, hoş geldiniz sevgili AGRT izleyicileri. Bir nefes programına ben Serra Arife Üzmez'le başlıyoruz. Nefes nedir? Nefes candır, hayattır, yaşamdır. Her gün alıp verdiğimiz bu nefesin kıymetinden biraz bahsedip nerelerde, nasıl, ne güzel şeyler yaparak hayatımızı daha güzel hale getiririz, bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi ideal nefes dediğimiz bir nefes var. En başından başlıyoruz. Bu ideal nefes biz bebekken doğduğumuz andan itibaren aldığımız ve bedenimizde özgürce akan o nefesin tanımıdır aslında. Bebeklere baktığınızda nasıldır? Karınları iner çıkar değil mi? O karınlarının inip çıkması işte tam diyafram kasını kullandıkları ve diyafram nefesi aldıklarını gösterir bize. Yani bu diyafram kasıyla organların dolaylı ve direkt olarak bağlı olduğu diyafram kasını kullanarak aldığımız nefeste yüksek miktarda oksijen alıp bütün organlarımızı, hücrelerimizi besleyecek düzeyde bir nefes alışverişi meydana gelir. İşte bu ideal nefes dediğimiz nefes zamanla ne olur da bozulur. Hepimiz bu ideal nefesle başlarız ve sonrasında nefesimiz tıkanır, sığ nefesler almaya başlarız, tekleriz, duraksamalar meydana gelir. Bunlar neden kaynaklanır? Bir de onlara bakalım. İdeal nefes dediğimiz nefes bebek nefesi dedik. Şimdi ideal nefes anne karnından itibaren başlayan ve 2 yaşlarına kadar devam eden bir nefes alışverişi. 2 yaşından sonra artık hayatı anlamaya, tanımaya, tanımlamaya başladığımız süreçte karşılaştığımız normal seyrin dışında, bu ne demek? Şok anları dediğimiz bizim o anlarda insanlar olarak biz nefesimizi tutarak o anlardan geçeriz. İşte o anların hepsi bilinçaltımıza, altını çiziyorum, bilinçaltımıza kaydedilerek, yani hücre hafızalarımızda kaydedilerek bunlar orada yaşamaya devam ederler. Ve biz o nefes alışverişini durdurarak Orayı atlarız ve sonrasında nefesimizi devam ettirmeye gayret ederiz. Ama bu bozulmalar devam ettikçe artık bebek nefesi almıyoruzdur. Ve bu kayıtlar ne dedik? Bilinçaltına kaydolur dedik. Ve bu kayıtlar 7 yaşına kadar aslında %70-80'i oluşmuştur. 7'sinde neyse 70'inde de odur hesabı aslında oradan gelir. 7'sine kadar o kayıtlar oluştuğu için 7 yaşındaki bir çocuk 70 yaşındaki bir dede ile nine ile aynı karaktere sahip olma ihtimali çok yüksektir. Eğer aralarda bu nefes düzeltimi ve bilinçaltı çalışmaları yapılmamışsa. Çünkü bilinçaltı çalışmalarında ne yapıyoruz? Bu bilinçaltına kaydettiğimiz, o nefesimizi tuttuğumuz anlarda o geçişleri sağlayabilmek için kaydettiğimiz o kodları üzerinden tekrar tekrar geçip acaba burada ne oluyor? Acaba niye aynı şeyleri yaşıyorum? Acaba neden aynı şeyler hep beni buluyor dediğimiz yerlerde bir kere baktığımızda işte orayı çözümleme şansımız var ve düzenleme şansımız var. Ama bakmadığımızda dediğim gibi aynı şeyleri tekrar tekrar düşünüp tekrar tekrar aynı şeyleri yaşamamız muhtemel. Şimdi burada bilinçaltı dedik ve altını çizerek bahsettim, değil mi? Burada bir bilinçaltından bahsedebilmemiz için bilinçten bahsedelim biraz. Bilinç dediğimiz şey bir bilgisayar gibi düşünelim. Normal işlemleri yapan bir bilgisayar. Bilinçaltı dediğimiz şey de o bilgisayarın hard diski. Yani arkada uçağın kara kutusu gibi bile düşünebiliriz. O arkadaki işlemcidir aslında. Programları yöneten, yürüten o kara kutudur. İşte o kara kutuya ne kaydettiğimizi bildiğimiz yerler var, bilmediğimiz yerler var. Bilmediğimiz yerlerden yönetildiğimiz alanlar var. Bilerek yaptığımız davranışlar, düşünceler, duygular var. Şimdi bizim konumuz bilmediğimiz yerler. Bilmediğimiz yerlere ne kadar ışık tutarsak o kadar farkındalıkla devam eder. O farkındalığımızı yükseltmek dediğimiz noktada kendimizi bilir ve Rabbimizi biliriz. İşte bunun için bu çalışmalarımızı genişleteceğiz. Bilinçaltı Dedik ya, kritik zamanlarda, o şok anlarında kayıtlarını yapar, gördüğü, duyduğu her şeyi, her şeyi ama her şeyi. Nasıl ki bir deklanşöre basılmış gibi, bir fotoğraf makinesinde deklanşörüne basmak gibi o alanda, o görüntüde ne varsa hepsini kaydeder ve bunları 5 duyu organıyla kaydeder. Bu ne demek? Hem ses, hem koku, hem görüntü, hem renk, hem doku. Bunlarla beraber, yani duygularla beraber kaydedilir. İşte burada bizim için önemli olan bunun nasıl kaydedildiği. Şöyle ki daha sonrasında o kayıtlar karşımıza çıkacak. Niye kaydedildi? Aslında bizim güvende olmamız için bu kayıtlar alınıyor. Bilinçaltı çok önemli ve etkili bir yapıt aynı zamanda. Güvende olmamız bizim için en gerekli şey yaşadığımız süreç içerisinde. Ve güvende olmak demek aslında şu hayatı devam ettirebiliyor olmak demek. Ama bizim için olumsuz taraflarından biz bakıp o olumsuz taraflarını olumluya çevirebilme şansımız var mı? Bunlarla ilgileneceğiz. Ne dedik? Bilinçaltında kaydedilen durumlar, o şok anları. Mesela bir anne babanın kavgasını izleyen çocuk veya bir köpeği gördüğünde kendisine zarar vereceğinden veya zarar veren birini gören, seyreden bir çocuk. Ne yapar? O anda hiçbir şey yapamaz ve nefesini tutar. Ne dedik? Nefesini tutarak o andan geçebilir sadece insanlar. Nefesini tutarak o andan geçer ama o içeriye kaydedilir. Ve sonra o kayıtlar sırasında bilinçaltı o kadar hızlı işlemlidir ki o kayıtları hızlı hızlı alır. Ne der? Köpekten korkuyorum. O köpekten korku sırasında etrafında ne varsa, ne dedik? Fotoğraf makinesinin deklanşörüne basılması gibi. O deklanşöre basıldığında etrafında ne varsa, bakın sadece bir köpek korkusu bile olmayabilir bu. Bir köpek fobisi bile olmayabilir. O anda ne varsa o kaydediliyor. Bir renk kaydediliyor. Bir sarı renk kaydediliyor. Bir mor renk kaydediliyor belki o anda. O korkuyla, o yüksek düzeyde kaygıyla, korkuyla ne kaydedildiyse sonrasında bunlar tetiklendiği sırada. Bu ne demek? Yani onunla ilgili eşleşen bir durumla karşılaştığımızda Oradan fırlayıp geliyor ve bizim güvende olmadığımızı bize söylüyor. Ve güvende olmadığımızda ne yapıyoruz? Her şey normalken bile o duygumuz kabardığı için, o korku duygusunu bize hatırlatacak bir şeyle eşleştiği için aynı duyguyu tekrar yaşamaya başlıyoruz. Ve aynı şeyleri yaşaya yaşaya bakıyoruz ki orada çözülmesi gereken bir problem var. Bu bizi rahatsız ediyor çünkü. Ne dedik? Bilinçaltı aslında çok kapsamlı ve güzel bir işlemdir. Bize olumsuz taraflarını bulacağız. Olumlu tarafları da neler? Aslında ne dedik? Otomatikten yaptığımız şeyler. Bunlar bakın otomatikten geldi. O duygu ne oldu? Herhangi bir şeyle eşleştiğinde tekrar otomatikten meydana çıktı. O otomatik davranışların aslında bize faydaları da var. Bunlardan da biraz bahsedelim. Bilinçaltı öyle kötü bir şey de değildir yani. Bize faydaları da şöyle. Nasıl ki yürümeye başladık. Bir adım atıyoruz, düşüyoruz, bir adım atıyoruz, düşüyoruz bebekken. Hatırlasanıza veya yakınımızda gördüğümüz bebekleri gözlemleyin. Düşüyoruz ve yürümeyi öğreniyoruz değil mi? Şimdi oradan otomatikten geliyor ve biz ayağa kalktığımızda sağ ayağımı mı atacaktım, sol ayağımı mı atacaktım, nasıl yürüyecektim, öne miydi, arkaya mıydı diye hiçbir şekilde düşünmüyoruz. Kalkıyoruz ve yürüyoruz arkaya veya öne. Bu otomatikten gelen davranış işte bilinçaltının bize sağladığı bir faydadır. Ve bunun gibi bir sürü ayakkabımızı bağlarken hemen hızlıca tık tık bağlıyoruz. Veya araba kullanmayı bilenler arabayı bir kere kullanmayı öğreniyoruz. Her seferinde oturduğumuzda gaz neredeydi, fren neredeydi bunları düşünmüyoruz değil mi? Hemen başlıyoruz, otomatik olarak seyrine devam ediyor. Bunun gibi bilinçaltı işte bize hem faydalı hem zararlı yönleri olduğu için biz zararlı da demeyelim. Aslında şimdiye kadar olan her şey bizim faydamızaydı. Ama şu andan itibaren bunları değiştirme şansımızın olduğunu bilmek bile bizim için çok önemli. Bunları değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz, kendi faydamıza kullanabiliriz ve bunun için çalışmalar yapabiliriz. İşte bunun nefesle ne ilgisi var dediğimizde de ne dedik? O nefesimizi tuttuğumuz anlarda bu kayıtlar gerçekleşiyor. Ve biz nefes tıkanıklığı çalışırken, biz panik atak çalışırken, nefes alamama durumlarını çalışırken seanslarımızda biz sadece o nefesini sadece düzenli olarak alıp vermesine bakmıyoruz.
Onun altındaki o duyguya inip o duyguda neler kaydedildi, ne vardı, etrafta neydi, ne değildi, bunların içerisinden bir kere yüzleşip bir kere geçildiğinde aslında orada korkulacak dahi hiçbir şey olmadığını, kaygılanacak, endişelenecek dahi hiçbir şey olmadığını görüp normal hayatımıza devam edebiliyoruz. Bunlar işte bizim için çok büyük faydalar. Bu çalışmalarımız sırasında da sizlere bunların tiyolarından bahsedeceğim. Bilinçaltı kapsamlı bir konu. İlerleyen zamanlarda bununla da nasıl çalışma prensipleri nedir, ne değildir bunlarla ilgili de bir program yapabiliriz. Nefes çalışmalarından bahsedelim. Nefes çalışmalarında dostlar, nefesimizi egzersizlerimizi yaparak nefes alışverişimizi düzenleyebiliriz. Daha rahat nefes almaya devam edebiliriz. Ancak daha derin düzeyde bunu kalıcı olarak sağlayabilmek için işte o yüzden bu nefes çalışmalarını yapıp daha derinde de içeride duygularımıza bakmamız gerekiyor. O duygularımızda neler oldu, neler bitti, neler kaydettik, bilinçaltımızda neler var, nerelerden, hangi kalıplardan, hangi otomatik düzenlemelerden, sistemlerden hayatımızı yönetiyoruz, yönlendiriyoruz. Bunlara bakmamız gerekiyor. Bunlara baktığımızda da nefes kendiliğinden dönüşüyor zaten. Çünkü nefesinizi tıkayan bir şey var ve o nefesin tıkayan şeyin önünden çektiğiniz zaman rahat nefes alışverişini tahmin edebiliriz herhalde. Ve nefes seanslarıyla dostlar enerji alışverişi en yüksek düzeyde olur. Fiziksel olarak bedenimize yüksek miktarda oksijen girişi sağlandığı için ne dedik? Organlarımız, hücrelerimiz en güzel şekilde beslenir. Performansımız artar. Yani burada da şöyle düşünebiliriz. Yarım pil ve dolu pil. Telefonlarımızın şarjlarını düşünebiliriz. Şarjı yarımken nasıldır? Belli bir şey, belli bir şeyleri yapabiliriz ve belli bir süre idare edebiliriz onunla. Ama tam şarjla düşünsenize bunun iki katı. Bunun gibi nefes alışverişlerimizi düzenlediğimizde de o nefesin özgürce bedenimizde akabilmesiyle de performansımız yükselir. Yapabileceğimiz şeyleri daha rahat, daha seri bir şekilde yapabilecek hale geliriz. Kararlarımıza netlik sağlar. Nedir? Bu puslu alan açılır.
Yapabileceğimiz şeyler, yapamayacağımız şeyler, daha net karar veririz. Daha net kararlar almamızı sağlar. Zihin ve beden uyumunu sağlar. Zihin netleşince beden de ona eşlik ediyor zaten. Gerginliği azaltır. Rahat nefes aldığımızda, bakın böyle sığ nefesler aldığımızda ne olur? Sürekli bir gerginlik hali hissederiz. Ama daha derin, daha huzurlu, daha sakin nefeslerde rahat rahat, dedik ya, nefes aldığımızı bile fark etmeyiz. Çünkü uğraşacak bir şey yoktur onunla ilgili. Sakinizdir, huzurdayızdır, akıştayızdır. Yaptığımız işlerde, okuduğumuz çalışmalarda, uğraştığımız şeylerde daha odağımız güçlenir. Konsantrasyonumuz yükselir. Bununla ilgili dediğimiz gibi daha verimli çalışmalar olmuş olur. Fiziksel anlamda dedik, yüksek miktarda oksijen girişi sağlanmış olur. Maksimum düzeyde alınan oksijen organlarımız besler ve atıkların da daha rahat atılmasını sağladığı için bir detoks yöntemidir aynı zamanda. Güzel nefes alıyor olabilmek, tam kapasiteli nefes alıyor olabilmek. Bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve virüslerle, bakterilerle savaşmamızı en güzel şekilde gerçekleştirecek düzeye eriştirir. Ve kendimize daha fazla yaşam gücü kalır. Çünkü verilen enerjiyi biz oraya harcıyoruz, buraya harcıyoruz. Değecek değmeyecek. Her türlü harcamaya müsaitiz. Bakın harcamak diyorum. Harcamak ve kullanmak arasında da çok önemli kelime farkları vardır. Enerjimizi harcıyoruz. Kendimize harcamadığımız, kendimize kullanmadığımız her enerjiyi aslında harcıyoruz. Bunu da arada söylemiş olayım. Bununla ilgili kelimeler, sözcüklerle ilgili de bir program düşünüyoruz inşallah. Duygusal anlamda öfkelerimiz, kızgınlıklarımız, bunlar şefkat ve sevgiye döner. Nasıl? Öfkelendiğimiz zaman dedik ya, nefesimiz yükselir, kalp ritmimiz yükselir, karaciğerimiz fonksiyonunu yerine getirebilmek için daha fazla efor sarf eder. Ve bunlar sevgi ve şefkate döndüğünde oksijenle ve nefesle tabii ki daha rahatlatır, bedeni rahatlatır. Duygusal olarak da rahatlamış oluruz. Çünkü öfke bir duygudur ve dönüştüğü duyguda, öfkenin gitmesiyle dönüştüğü duyguda sevgi ve şefkattir.
İyi hissetmeye, neşeye dönüşür. Huzur hissederiz ve sezilerimiz güçlenir. Arkadaşlar bu da çok kıymetli. Sezilerimizin güçlenmesi ne demek? Biz sadece şu bedenden ibaret değiliz. Biz sadece bu zihinden ibaret değiliz. Duygularımız, hislerimiz ve sezgilerimiz var. Sezilerimiz var. Bu sezileri de güçlü hale getirdiğimizde, daha doğrusu o kalp sesini duyabildiğimizde yolların bize kolay kolay açıldığını ve daha yumuşaklıkla, rahatlıkla hedeflerimize ulaşabildiğimizi de gözlemlemiş oluruz. Zihinsel olarak da ne dedik? Kararlarımız ve seçimlerimizde netlik sağlar. İfadelerimizi daha nazik, daha zerafetle ifade etme yolları buluruz. Bir kavgaya, gürültüye ihtiyaç kalmadan rahatlıkla bunu gerçekleştirebiliriz. Zihnimiz canlanır dedik. Zihinsel stres önlenir ve sorumluluklarımızı alarak, yani kimseyi suçlamaya, yargılamaya girmeden, bu da çünkü bir enerji tüketimidir fazla fazla. Yargılamaya girmeden kendi sorumluluğumuzu, hayatımızın sorumluluğunu alıp hayatımızı daha rahat, daha güzel bir şekilde yaşamamızı sağlar. Bu nefes hakkında şu alıp verdiğimiz ve dedik ya, dikkatimizi bile çekmeyen şu nefes hakkında ne kadar çok şey konuşacağız, göreceksiniz. Bugünlük böyle dostlar. Daha sonra çalışmalarımızla ve uygulamalı çalışmalarımızla devam edeceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hem kendinize hem de nefesinize dikkat edin. Hoşça kalın.